Evet, gene ÖSYM'nin sevdiği konulardan biri temel hak hürriyetlerin sınırlandırılması. Şimdi sınırlama ne, durdurma ne? Bunu bir anlayalım ki yolumuza daha rahat devam edelim. Öncelikle sizden ricam şu slaytı bir bırakın, doğrudan doğruya bana bir odaklanın. Sınırlama ne demek, durdurma ne demek? Şimdi sınırlamada hak var ama hakkın kapsamını ne yapmışım ben? Daraltmışım, azaltmışım. Durdurmada adamın elinden hakkını tamamen ne yapmışım? Almışım. Ne demek istiyorum? Düşünelim şimdi adam deniz kenarında, ormanın içinde hamağını kurmuş, rahat rahat yaşıyor. Bu adam orada deniz kenarında, orman içinde içine bol ne alıyor? İçine bol oksijen alıyor. Şimdi ben bu adamı oradan alsam, Ankara'da sanayi bölgesinin içine bıraksam artık oksijen alır mı? Alır mı? Alır tabii. Oradakiler yaşamıyor mu? Oradakiler de yaşıyor. Değil mi? Ama daha az alır. Peki adam deniz kenarında, ormanın içinde öyle yaşarken gittim. Gittim şu benim kemeri çıkarttım. Herifin arkadan boynuna doladım. Sıktım. Ne aldı? Ne alamadı pardon? Oksijen alamadı. Yani adamın elinden hakkını tamamen aldım. İşte bu ne? Bu durdurma. Peki hangisi daha ağır o zaman? Durdurma çok daha ağır. Sizler bu denli ağır bir neticeye, yani adamın elinden hakkını tamamen almak noktasına ancak ne zaman gidebilirsiniz? Olağanüstü dönemlerde gidebilirsiniz. Durdurma ayrı bir videonun konusu ki ikisini mutlaka beraber daha sonra pekiştirin. Çünkü sınırlamada doğru olan durdurmada yanlış olacak. Durdurmada yanlış olan sınırlamada doğru olacak. Bunlar da zaten ÖSYM'nin ne olacak? Tuzakları olacak. Onu daha sonra durdurma ile beraber pekiştiririz. Şimdi biz sınırlama konusunu halledelim. Anayasa diyor ki temel hak hürriyetler diyor ancak kanunla sınırlanır. Demek ki sınavda gelse dese ki temel hak hürriyetler neyle sınırlanır? Cevap neymiş? Kanun. A şıkkı kanun veya Cumhurbaşkanlığı kararnamesi derse yanlış. Çünkü neyle sadece? Kanunla. O zaman bakın daha da ileri gidelim. Mesela sınavda şöyle bir soru gelse dese ki işte seyahat hürriyeti neyle sınırlanır? Hangi normla sınırlanır? Ya seyahat sormuş, ana ben bunu çalışmadım falan değil. Neyle sınırlanır? Kanunla. Mülkiyet hakkı neyle sınırlanır? Kanunla. Özel hayatın gizliliği neyle sınırlanır? Kanunla. Yani hangi hak gelirse gelsin hiç farkı yok. Hemen basın gitsin neye? Kanuna. Mantığı şu. Bizim temel hak ve hürriyetlerimiz niye var? Bizi korumak için var. Değil mi? Bizi korusun diye var. Anayasanın temel fonksiyonu neydi? İktidarı sınırlandırmak. Neyle? Temel hak ve hürriyetlerle. İşte o yüzden yürütme erki kalkıp da rahat rahat keyfe keder ne yapamaz? Bizim haklarımızı sınırlayamaz. Bizim temel hak hürriyetlerimiz ancak ama ancak bizim temsilcimiz olan meclisten ne olabilir? Oradan sınırlanabilir. Neyle? Kanunla. Mantığı da bu. Peki başka ne diyor anayasa? Diyor ki yapılacak olan sınırlama anayasanın sözüne ve ruhuna aykırı olamaz. Demokratik laik cumhuriyetin gereklerine aykırı olamaz dedikten sonra sınırlama anayasa madde kaç? Aslında anayasa madde kaç sınırlama dediğinizde anayasa madde Kaç? 13 olacak. Anayasa madde 13 ancak sınav için siz ona ne diyeceksiniz? Sınav için ona ne diyeceksiniz? Ön 3 diyeceksiniz. Niye? 3 tane ö nerede var? 3 tane ö sınırlamada. Sınırlama dendiğinde değil ki anayasa madde kaçtı? Ön 3'tü. Neydi bunlar? Hakkın özüne dokunamaz, ölçüsüz olamaz ve mutlaka neye dayanacak? Mutlaka özel sınırlama nedenlerine dayanacak. Şimdi şunları bir açalım. Ne demek istiyorum? Hakkın özüne dokunamazdan kastım ne? Yani sen yapacaksan sınırlama yapacaksın arkadaş. Sınırlama değil durdurma yapamazsın. Çünkü zaten hakkın özüne dokunduğunda artık ortada ne kalmamıştır? Hakmak kalmamıştır. Yani anayasa aslında şunu söylüyor. Sen sınırlama değil durdurma yapamazsın. Ben bakacağım diyor. Bakalım sen gerçekten o hakkı daralttın mı? Yoksa adamın elinden hakkını tamamen aldın mı? İşte ve ne diyor? Sen diyor normal bir dönemde adamın elinden hakkını tamamen alamazsın. Yani hakkın özüne dokunamazsın. Bir diğeri diyor ki sınırlama ne olacak mutlaka? Ölçülü olacak. Peki ölçülü olması ne demek? Sınırlama amacınla o amaca ulaşmak için kullanacağın araç arasında ne olmalı? Bir orantı olmalı. Diyelim ki bir takım işte nedenlerden dolayı dediler ki arkadaş işte deprem bölgeleri için deprem bölgelerine sen ne yapamazsın? Giremezsin dediler. Tamam deprem bölgesine giremem, o illere giremem dedim ama o nedenimi bahane ederek dedim ki deprem bölgesi olmayan Antalya'da giremezsin. Hayda, ne değil şimdi bu? Ölçülü değil. Amaçla araç arasında neyi kaçırmayacaksınız? Ölçüyü kaçırmayacaksınız. Anayasa ne diyor? Kardeşim ölçülü olacaksın. Ve diyor ki özel sınırlama nedenlerine dayanacak. Daha doğrusu şöyle der anayasa. Anayasada ilgili maddedeki nedenlere bağlı olarak ne yapabilirsin sen? Sınırlama yapabilirsin der. Peki bundan kastım ne? Şimdi hatırlayalım. 61 dönemini anlatırken gördüğümüz 71 değişiklikleri vardı. Lay Lay Lom ne zaman gelmişti? 61'de. İşeler ne zaman gelmişti? Hep 61'de. Ama işte daha sonrasında sağcısı solcusu ülkede kaos ortamı başlayınca genel sınırlama nedenleri gelmişti. Genel sınırlama nedenleri ne zaman gelmişti bizde? 71'de gelmişti. Mantık neydi? Amaç sadece sınırlama yapmaktı. Öyle de böyle sınırlayalım. O yüzden şöyle bir torba hükmü yaratmışlardı. Demişlerdi ki bu anayasada yer alan temel hak hürriyetlerin her biri. Başladılar saymaya. Milli güvenlik, suç işlenmesinin önlenmesi, genel sağlığın korunması, genel ahlakın korunması, kamu yararı, şu bu bilmem ne amacıyla ne olabilir? Sınırlanabilir. Öyle olunca işte ne yapabiliyorlardı? İstediği hakkı, istediği nedenle tak diye sınırlayabiliyordu. Ama bu demokratik mi? Böyle bir sistem değil. İşte anayasa diyor ki, şu anki sistemde anayasa diyor ki arkadaş diyor, ben diyor anayasada hakkı tanıyorum. O hakkı tanıdıktan sonra o hakkın hangi nedenle sınırlandırılabileceğini de sana söylüyorum. Onun dışında başka bir nedenle ne yapamazsın? Sınırlama yapamazsın. Örneğin mülkiyet hakkı için diyor ki anayasa, herkes mülkiyet hakkına sahiptir dedikten sonra diyor ki bu haklar diyor ancak kamu yararı amacıyla sınırlanabilir. Yani mülkiyet hakkının sınırlamasının tek bir nedeni olabilir. Neymiş? Kamu yararı. Söyleyen kim?
Söyleyen anayasa. İşte bu sisteme biz ne ad veriyoruz? Özel sınırlama nedenleri diyoruz. O yüzden sınırlama dendiğinde ne varmış? Anayasada öngörülen sebeple bağlı olması. Ne demekmiş bu? Özel sınırlama nedeni. Nasıl olacakmış? Ölçülü olacak. Ne yapmayacak? Hakkın özüne dokunmayacak. Yani sınırlama sınav için, sizin için madde kaçmış? Madde 13. Sınırlamaya devam edelim. Sınırlamanın şöyle bir de tarih seyrine bakalım. Neler olmuş sınırlama konusunda? Şimdi 24'te temel hak hürriyetlerinin tek sınırı başkasının haklarının çiğnenmesiydi. Ve ancak neyle olurdu? Ancak gene kanun olur diye söylüyordu. Hakkın özüne dokunma yasağı 61 Anayasası'nın en başında vardı. 61 Anayasası'nın en başında vardı da 61'de geldi. Dediler ki hakkın özüne ne yapamazsın? Dokunamazsın. Demokratik iyi bir anayasaydı. Geldi ve bizi korumak adına bunu söyledi. 71'de ama 71'de hakkın özüyle ilgili bir sıkıntı yok. Aynı devam etti ama ne gelmişti? Genel sınırlama nedenleri gelmişti. 71'de genel sınırlama nedenleri geldi ancak bu genel sınırlama nedenleri ne zaman kalktı? Ne zaman kalktı? 2001. 2001'de genel sınırlama nedenleri kalkınca, yani torba hüküm kalkınca otomatikmen ne kalmış oldu bizde? Elimizde özel nedenler. Dolayısıyla 2001'den beri ne var? Özel sınırlama nedenleri var. Anayasa bir hakkı tanıyor. O hakkın hangi nedenle sınırlandırılacağını da özel olarak ne yapıyor? Belirtiyor. Ve dikkat edin, hakkın özüne dokunma yasağı ile ilgili olarak 82'de hakkın özüne dokunma yasağı ne yaptılar? Kaldırdılar. Yani 61 Anayasası'nda hakkın özüne dokunamaz diye söylüyordu. 82'nin başında söylemiyordu. 2001'de tekrar ne yaptılar? Hakkın özüne dokunma yasağını da tekrar getirmiş oldular. Şöyle bir dikkat ettiğinizde sınırlama ile ilgili temel değişiklikler hangi yıl yapılmış? Sınırlama ile ilgili temel değişiklikler hangi yıl yapılmış? Baktığınızda şurada 2001'de yapılmış. İşte o yüzden sınırlama dendiğinde aklınızda sınav açısından ilk önce hangi tarih gelsin mutlaka? 2001 gelsin. Devamında birkaç şey daha söyleyelim. Biraz daha böyle ayrıntılı konulardan bahsedelim. Hakkın özüne dokunma konusu. Şimdi hakkın özüne dokunma 61'de vardı. 82'nin başında yoktu. Daha sonrasında 2001'de tekrar geldi. Sınırlamaya ölçülülük ilkesi ilk kez ne zaman geldi? 2001'de geldi. Ancak Anayasa Mahkemesi anayasa uygunluk denetimi yaparken anayasada yazmasa bile, yani 82 Anayasası'nın hakkın özüne dokunamaz demese bile diyordu ki kardeşim ben bakarım. Sen sınırlama mı yapıyorsun yoksa sınırlama değil de durdurma mı yapıyorsun? İşte o yüzden Anayasa Mahkemesi zaten hakkın özüne dokunma konusunda bu kriteri içtihatla ne yapıyordu? Gene kararlarında arıyordu. Ve keza gene aynı şekilde diyor, dedi ki Anayasa Mahkemesi, kardeşim dedi hukuk devletinde ne olmalı? Ne olmalı? Yasa koyucu da ölçülü olmalı. O yüzden anayasada sınırlamanın ölçülü olması gerektiği yazmasa da 2001'e kadar Anayasa Mahkemesi önceden de gene ne yapıyordu? Bu kriterlere bakıyordu. Demek ki sınav açısından şöyle bir soru gelse, dese ki aşağıdakilerden hangisi 61'de olan, 82'de kalkan, 2001'de anayasaya tekrar eklenen, ancak eklenmeden önce de Anayasa Mahkemesi'nin içtihatla aradığı kriterdir. Cevap neymiş? Hakkın özü. Peki şunu dese, aşağıdakilerden hangisi ilk kez 2001'de gelmesine rağmen, Anayasa Mahkemesi'nin daha önceden içtihatla aradığı kriterdir? Gene cevap ne olacak? Bu sefer ölçülük olacak. Şimdi başka bir konuda yabancılar bakımından anayasada yabancıların temel hak hürriyetlerinin sınırlandırılması noktasında bizim için koyduğu kriterlerden ayrı bir kriter daha var. Neymiş o kriterde bakın? Milletler arası hukuka uygun olma. Yani anayasa diyor ki arkadaş diyor tamam diyor sen yabancının hakkında sınırlarken aslında ne yapacaksın? Gene kanuna dayanacaksın. Gene işte ölçüye falan dikkat edeceksin. Bunlar zaten var. Ama bizde olmayan bir şey. Onlar açısından bir de ne gelmiş? Milletler arası hukuka uygun olma kriteri gelmiş. O zaman soru dese ki aşağıdakilerden hangisi yabancının temel hak hürriyetlerinin sınırlandırılmasında özel olarak öngörülen bir kriterdir dese cevabınız ne olacak? Milletler arası hukuka uygunluk olacak. Şimdi sınırlamanın şartlarını madde 13 diyerek ne yapın? İçinize sindirin. Daha sonrasında durdurmaya bakalım. O durdurma videosunda da zaten ne yapalım? Sınırlamayla durdurma arasında nasıl farklar var? Bizi nasıl avlayacaklar? Nasıl avlayabiliyorlar? Onu da o zaman görelim.